Selamlar. Bugün Case for You'nun kulaküstü kulaklığının incelemesini yapacağız. Birkaç haftadır kullanıyorum. Size bu üründen bahsetmek istiyorum. Önce şöyle bir kutusundan başlayalım. Daha sonra detaylı olarak üründen ve ürünün tüm özelliklerinden bahsedeceğim. Şöyle ön tarafında cihazın kendisi kahverengi rengi var. Bir de siyahı var. Ayrıca hani siz onu da tercih edebilirsiniz günlük kullanımlarda. Şöyle hemen yan tarafını çevirdiğim zaman kulaklıkla ilgili özelliklerden bahsetmiş. Hani burayı okumama gerek yok. Ben detaylı olarak anlatacağım. Arka tarafı kargoda gelirken biraz yırtılmış ama hani çok önemli değil. Ürüne bir zarar gelmediği için benim için sorun yok. Özellikleri ve içerisinden çıkanlardan bahsediyor. Şimdi şöyle kutunun içinden çıkanları ben size göstereyim ve başlayalım. Kulaklığımız, kullanım kılavuzu, A U X kablosu ve şarj aleti çıkıyor. Kutu içerisinden bunlar çıkıyor arkadaşlar. Ben size şimdi ürünün tüm detaylı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu kablo biraz ufak olduğu için Case for You'nun ayrıca şöyle bir şarj kablosunu aldım ben. Burada üç adet ucu var. Type-C, Micro U S B ve Lightning. Yani hem cep telefonunuzu şarj edebilir hem de kablosuz, yani bu Bluetooth kulaklıkları şarj edebilirsiniz istediğiniz şekilde. Bu örgülü bir kablo. Oldukça sağlam, uzun. Hani olabildiğince güzel yapmışlar. Bunu da tercih edebilirsiniz. Kulaklık tasarım olarak gerçekten çok şık. Şu kısımları hoş yapılmış. Şöyle çektiğiniz zaman left ve right şeklinde içeriye yazmışlar. Şu pedleri olabildiğince yumuşak. Şöyle rahat. Şu kısmında Siri ve Google Asistan'ı aktif edebiliyorsunuz tek bir tuşla. Hani direkt komut verebiliyorsunuz. Bu kısımda da arkadaşlar yine şu üst kısımda herhangi bir tuş yok. Burada micro U S B şarj giriş yeri, açma kapama, gelen çağrıya cevap verme veya kapatma, sonlandırma ya da en son gelen aramaya geri dönmek için bu tuşu kullanabiliyorsunuz. Ses açma kapatma, yani şu kısımda ses açma kapatma ve bir önceki şarkı, yani bir önceki parça veya bir sonraki parça olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben size nasıl durduğunu göstermek istiyorum. Şöyle takalım. Şu an pedler kulağıma tam oturdu. Yani kulağı komple çevreleyen değil, üzerine yumuşak bir şekilde hafif baskı yapıyor. Yani üst tarafla birlikte kalitesi iyi. Şöyle göstereyim sizlere. Şurada Siri'yi aktif edebiliyorsunuz veya Google Asistan'ı. Hemen şu kısmında da kontrol bölümü var. Buradan kontrol edebiliyorsunuz. Hani kulaklık bu şekilde gayet şık. Gündelik kullanımlara uygun. Toplam kullanım süresi tam şarjda sekiz saat. Ortalama şarj süresi de iki saat arkadaşlar. Yani böyle yarım saat ya da bir on dakika şarj ettiğinizde en az bir bir buçuk saat kullanabilirsiniz. İçerisinden çıkan şarj kablosu bunun için yeterli. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Çok yüksek gürültülü sesler açtığınız zaman bir parça dışarıya ses verecektir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Kulak içi kulaklık gibi olabildiğince izole bir ses yok. Yani dışarıda sesini biraz duyuyorsunuz. Şöyle yaptığınız zaman hani Taşıması biraz rahat veya bunu sırt çantanıza koyabilirsiniz. Hani laptop çantanızda taşıyabilirsiniz. Yanınızda kullanabilirsiniz. Veya işiniz bitti, şu şekilde katlayıp hani masanızda da bırakabilirsiniz. Tasarımı gayet güzel düşünülmüş, güzel yapılmış. Ben şimdi size biraz bunun uygulamada nasıl kullanıldığını göstermek istiyorum. Bunun detayını anlatayım. Daha sonra da artı ve eksileri neler, ben hani ne gibi farklılıklar gördüm onlardan bahsetmek istiyorum. Mikrofon kalitesinden de ayrıca bahsetmek istiyorum. Mikrofon kalitesi şu şekilde.
Telefona cevap verdiğiniz zaman mikrofonun sesini şu an duyduğunuz gibi karşı tarafa göndereceksin. Yani ses alırken, müzik dinlerken, telefon konuşması yaparken çok iyi. Üzerinde bulunan mikrofon, hani müzik dinlerken veya yolculuk yaparken, iş yaparken herhangi bir durumda cevap vermenize yardımcı olur. Yani çok uzun sohbetlerde gidebilecek bir mikrofon değil. Bu benim düşüncem. Daha da iyi olabilirdi.
Arkadaşlar siz cihazınızı kullanırken, yani müzik dinlerken veya farklı bir işlem yaparken gelen çağrılarda buradan cevap verebiliyorsunuz. Bir kere bastığınız zaman direkt şu an telefon görüşmesine başlıyor. Ve kapatma tuşuna bir kere bastığınız zaman da direkt görüşmeyi sonlandırıyor. Veya işiniz bitti, hani o an görüşemediniz. Size gelen çağrıya yani geri dönmek istiyorsanız ve son yaptığınız görüşmeyi tekrar aramak istiyorsanız kapatma tuşuna iki kere basmanız yeterli. Direkt burada gördüğünüz gibi hemen geri dönüş yapıyor, arama yapabiliyor veya basıp hani tekrar kapatabilirsiniz. Bu konuda gayet güzel, hani stabil çalışıyor. Ses kalitesi hani telefonla görüşme yapacağınız zaman karşı taraftan çok iyi geliyor ama sizin mikrofonunuz yani günü kurtaracak şekilde oldukça iyi bir mikrofon yok üzerinde. Hani idare eder bir mikrofon var. Bana göre tek eksikliği bu. Müzik dinlemek istediğiniz zaman direkt şöyle ileri geri hani istediğiniz müzikte geçiş yapabiliyorsunuz. Eğer sesini arttırmak isterseniz de biraz basılı tutarak şu şekilde veya sesini kısabilirsiniz istediğiniz gibi. Durdurmak istiyorsunuz diyelim. Örnek veriyorum, bir işiniz var. Duruyor. Bastığınız zaman yine tekrar kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Bununla ilgili aklınıza takılan herhangi bir şey varsa aşağıda yorumlar kısmına yazın. En kısa sürede sizlere dönüş yapar ve yardımcı olurum. Videoyu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.